Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Kadayıf çanakları yapacağız. Muhallebi dolgulu kadayıf çanakları çok güzel bir lezzet arkadaşlar. Mutlaka denemenizi istiyorum. İhtiyacınız olan şey sadece 250 gram yaş kadayıf. Geri kalan malzemeler zaten çoğumuzun evinde bulunan malzemelerle harika bir tatlı yapabilirsiniz. Hemen yapımına geçelim. 250 gram kadar kadayıf kullandım arkadaşlar. Taze kadayıf kullandım. Elimle böyle bir kabın içerisinde rahat açabileceğim gibi bu şekilde açtım kadayıfları. 125 gram tereyağı ya da margarin eritilmiş. Kaynatmıyoruz biliyorsunuz. Tavaya koyuyoruz margarini ya da tereyağını. Biraz ısınıp erimeye başladığında ocağın altını kapatıp birazcık ılıyınca kadayıfların üzerine döktüm. 3 yemek kaşığı da pudra şekeri. Kadayıf çanaklarının tam tadında olmasını sağlıyor. 2 yemek kaşığıyla denemiştim. 4 yemek kaşığıyla denedim ama 3 yemek kaşığı en ideal olanı. Ve yağ, pudra şekeri ve kadayıfı birbirine güzelce elimizle harmanlayıp karıştırıyoruz. Kadayıf çanaklarına lezzet verecek olan zaten bu karışım. Evet, bu şekilde güzelce yağın ve pudra şekerinin lütfen her yerine, kadayıfların her yerine geldiğinden emin olun arkadaşlar. Elimle bu şekilde güzelce karıştırdım. Yağ ve pudra şekeri artık kadayıfın her yerine bulaşmış oldu. Muffin kalıplarım var arkadaşlar. Bir tutam aldım videoda gördüğünüz gibi ve kalıpların içerisine yerleştiriyorum. Bu verdiğim ölçüden muhallebisi de dahil kadayıflar 10 tane kadayıf tatlısı çıkıyor. Artık zaten kadayıflarımız yağlı olduğu için çok rahat bir şekilde de şekil alıyor. Şimdi çanakların içerisinde nasıl şekil vereceğimizi de göstereceğim size. Ama lütfen kesinlikle denemenizi istiyorum. Kadayıflı muhallebi seviyorsanız eğer, kadayıflı tatları seviyorsanız ve bunu denemediyseniz mutlaka mutfağınızda olması gereken tariflerden bir tanesi. Ben böyle küçük bir kap kullandım bastırmak için. Ama çay bardağıyla da yapabilirsiniz. Onunla da güzel oluyor. Evet, artık iyice çanak şeklini almaya başladı. Pişince iyice başlayacak almaya. Malzeme listesini yine info box'a ekleyeceğim. Yaparken oradan bakabilirsiniz. Şimdi kadayıflarımı ben 180 derecede arkadaşlar önce 10 dakika alt tarafını, sonra 10 dakika üst tarafını, son 10 dakikada alt üst olarak pişirdim. Size de bu şekilde pişirmenizi tavsiye ederim. Hemen güzel kremasını yapmaya geçelim. 3 su bardağı sütüm var, 1 yumurta sarısı, 3 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta, 4 yemek kaşığı da şeker kullandım.
Tencereme aldığım soğuk sütün içine boşaltıyorum malzemelerimi ve yine çırpma teliyle sütüm soğukken güzelce karıştırıp ocağıma alıyorum. Çok lezzetli bir krema oldu. Muhallebi ile pastacı kreması arasında nefis bir lezzet oldu. Kesinlikle denemenizi istiyorum gerçekten. Deneyince bana hak vereceksiniz bu tatlıyı neden bu kadar çok sevdiğimi ve yapmanızı istediğimi. Orta ateşe aldım malzemelerimi ve gördüğünüz gibi akışkan bir kıvam oldu ama koyulaştı. Ocaktan aldım. Bir yemek kaşığı tereyağı ve bir tane vanilya ekleyip çırpma teliyle yine güzelce karıştırıyorum ve ılımaya bırakıyorum. Kadayıf çanaklarım da bu sırada artık pişmiş oldu. Bir çatal yardımıyla, zaten yağlı olduğu için yapışmıyor kalıplarınıza. Bir çatal yardımıyla da elinizle hafif bastırarak çanaklarınızı çıkartabilirsiniz bu şekilde. Kremam bir yandan soğuyor, kadayıflarım da soğuyor. Muhallebim ılık olsun yeter ama kadayıflarımın iyice soğumuş olması gerekiyor. Zaten merak etmeyin, yani bir önceki günde bile yapsanız ertesi güne ya da sabahtan yapsanız akşama kadar çıtır çıtır tazecik duruyor. Kremam artık iyice soğudu. Kremayı soğutmak için krema torbasının içine koyup buzluğa koyabilirsiniz bir 10 dakika kadar. Hemen böyle katılaşmaya başladığında alırsınız. Sıkarken daha rahat edersiniz. Ben krema torbasının içine koydum ama siz tatlı kaşığıyla da koyabilirsiniz ya da yemek kaşığıyla da koyabilirsiniz. Sıkma torbanız ve duyunuz varsa bu şekilde de süsleyebilirsiniz. Diğer 4 tanesi de pişerken ben bunların kremasını doldurdum. Dilimlenmiş Antep fıstığıyla süsledim. Siz isterseniz kırılmış fındık, ceviz, Hindistan cevizi, neyle isterseniz onunla süsleyebilirsiniz. Ama en çok yakışan Antep fıstığı ve ceviz oluyor bu tatlıda. Yapması da çok kolay gerçekten. Herkes yapabilir. Çok da nefis bir lezzettir. Beğenmeyen kimse olmaz. Olmayacak inşallah. Denerseniz güzel yorumlarınızdan bırakırsanız çok sevinirim. Kanalım daha çok yeni. Desteklerinize ihtiyacım var. Videomu izledikten sonra kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Evet, bunlar da artık son sunum halleri. Dediğim gibi tatlı kaşığıyla da koyabilirsiniz krema. İlla sıkma torbası olmasına gerek yok. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. İyi akşamlar.